Anne? Anne! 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 Dipali! Anne! Mangesh! Dipali! Kenny! Herkes nerede? Anne! Kim var orada? Sana kimsin dedim. Sana kimsin dedim. Sultan. Sen buradasın. Ailem nerede? Onlara ne yaptın sen? Ailem nerede dedim. Sana bir şey sordum. Herkes nerede?
Bana cevap ver. Herkes nerede? Hemen cevap ver. Yoksa seninle gelmem. Duydun mu beni? Herkes nerede? Arkey. Arkey. Arkey nerede? Sen yoksa Arkey'e bir zarar mı verdin? Arkey'ime zarar verdiysen eğer seni öldürürüm. Yaşamana izin vermem. Arkey'im nerede? Cevap ver bana. Arkey nerede? Cevap ver dedim sana. Cevap ver bana. Arkey?
Demek bu yüzden bu gece bombaya dönmen gerekiyordu. Demek sultanla buluşacaktın. Bu yüzden benden boşanmak istedin değil mi? Bu yüzden benden ayrılmak istedin. Bu yüzden benden nefret ettiğini söyledin. Söyle Madhu, söyle. Aramızdakiler sultanın bozabileceği kadar zayıf mıydı? Her şeyi bitirecek gücü var mıydı? Bitirmek bu kadar kolay mı ha? Söyle Madhu, söyle. Neden bana olan inancını kaybettin? Neden aşkımıza inancını kaybettin? Neden tek başına savaşmaya karar verdin? Bütün sorunları tek başına üstlendin. Bunu neden yaptın Madhu? Neden? Aşkımıza bir şey olmasına izin verir miyim ben? Madhu, ben yanındayım. Ve yanında olduğum sürece kimse aramıza giremez. Değil sultan, bütün dünya karşımızda olsaydı yine de biz bu savaşı kazanırdık.
Hadi Madhu. Bana olanları anlat şimdi.
Şey, bu sana hayatta olduğunu ilk söylediğimde sen bana inanmadın. Bu doğru. Sultan hayatta, onu gördüm. Onu gördüm, onunla konuştum. Her yerde karşıma çıkıp duruyor.
Doğru, işte benim. Aynı boy, aynı yüz. Bileklik bile aynı.
Arkey o eve de geldi.
Pislik hala imzalamadı.
Eğer seni terk etmezsem seni öldüreceğini söyledi. Seni öldüreceğini söyledi.
Onu terk edeceksin. Eğer dediğimi yapmazsan Arkey'i öldürür.
Ve sonra hapiste sana saldırmalarını sağladı. Sonra beni tehdit etti. Eğer boşanma kağıtlarını imzalatmazsam seni...
yirmi dört saatin var. İmzalat onları. İmzalatmazsan ölüm fermanını imzalamış olursun.
Arkey!
Bu ne cüret? Nasıl sana bulaşabilir o? Benim Madhu'mu taciz etmiş o. Madhu. Neden bunları bana söylemedin? Neden bunları bana söylemedin?
Ben çok korkuyordum Arkey. Arkey beni tehdit etseydi ona karşı koyabilirdim. Onunla savaşırdım ama seni karıştırdı. Ben nasıl karşı koyabilirdim? Arkey, hiç kimse, ne mutluluğum ne de diğer insanlar senden değerli değil.
Peki ben senden ayrı nasıl yaşayabilirim? Söylesene. Madhu, bir kere, bir kere acını ve üzüntünü bir kenara bırakıp eğer bana söyleseydin ben her şeyi düzeltebilirdim. Ne olduysa oldu. Ama şimdi Sultan döktüğün her gözyaşı ve çektiğin her acının bedelini tek tek ödeyecek. Fazlasıyla ödeyecek hem de.